Hocam burun dolgusu kör eder miye cevap vermediniz.
Evet, o sor.
Oo, bak bak bak.
<laughs>
Evet hocam.
Ya aslında mesela o soruya şöyle cevap verebiliriz. Bademcik ameliyatı öldürür mü?
Değil mi?
Yani istatistiki olarak bunlar doğru.
Evet.
Olabilir mi? Olabilir. Milyonda bir ihtimal ama olabilir.
Hmm.
Ama anatomiye hakimsen, bunu yapmaya bir uzmanlığın varsa, uygun materyali kullanıyorsan, uygun enstrümanları, bir ameliyathanede bu operasyonu yapıyorsan, dikkati titizliğe uygun seviyede gösteriyorsan, bunun olma ihtimali imkansıza yakın. Burun dolgusu için de aynı şey geçerli. Dikkat edersen, anatomiyi biliyorsan, hani hırslarına ya da hani hastanın hırslarına yenik düşmezsen, uygun miktarda yaparsan, seanslara bölersen, Allah korusun olabilecek komplikasyonları da hani bertaraf etmek için bir deneyimin, bir yetkinliğin varsa, imkansıza yakın bunlar. Şeye benziyor, uçak firmalarının, havayolu şirketlerinin arabaya binmeyin, kaza yaparsanız ölürsünüz demesi gibi bir şey.
Evet.
Yani evet tamam, arabada kaza yaparsan ölme ihtimalin var ama dikkatli kurallara uyarak, bakımlarını yaptırarak, alkol almayarak arabayı kullanırsan böyle bir şey olması çok zor.
Kesinlikle doğru. Doğru. Son sorularımı soruyorum.
Buyurun.
En çok hangi operasyon için gelmeyi tercih ediyorlar son zamanlarda?
Valla son zamanlarda ve her zaman bence dünyada da hani istatistiksel olarak ortaya koyduğumuzda en fazla yapılan estetik operasyon liposuction. Dolayısıyla o hiç değişmedi. Hep aynı.
Yağ aldırma.
Yağ aldırma
Senin bölümüne en çok niye geliyorlar, senin departmanına?
Selülit tabii ki. Selülit değişmezimiz.
Hmm. Selülit olması gereken bir şey değil mi?
tedavisi.
Kadınlık hormonu değil mi? Ben bir doktor konuğum öyle demişti. Yaptığım sağlık programlarından birinde. Selülit kadınlık hormonudur. Hani olması gerekir. Görüntüsü çok sizi rahatsız ediyorsa tabii ki tedavisi. Ben de görüyorum selülit tedavisi. Ama hani biraz da kalmasında da bir sıkıntı yoktur gibi.
Tabii zaten bence sıfırlanabilir bir şey değil.
Bence de değil.
Bilmiyorum sen ne söylersin ama biz hani bununla ilgili çok ciddi protokoller de geliştirdik. Hani tek bir cihazın dışına çıkıp birkaç cihazı kombinleyerek ama zaten
Bana da sıfırlanmıyor.
Okuyunca zaten hani biraz araştırma yapıp biraz okuyunca aslında hani yapılması gerekeni üç aşağı beş yukarı ortaya koyuyorsunuz.
Evet.
Kadınlık hormonudur şeyine çok katılamayacağım. Çünkü selülit birkaç bölgeyi ilgilendiren bir şey.
Hmm. Hayır, erkeklerde de yok ya, bana mantıklı
yok, evet, evet.
Ve erkeklerin de
gelmişti o yüzden.
Yani östrojen fazlalığından kaynaklı değil
bazılarında var. Aynı şekilde şöyle
Evet.
mi?
düşünün, hani bütün kadınlarda da yok. Hani kadınlık hormonu herkeste var.
Evet.
Bazı ırklarda hiç yok. Hiç Kızılderililerde selülit gördünüz mü?
Evet. Doğru.
Yok.
Hmm.
Yani sadece östrojenle değil, mutlaka etkisi var.
Alakalı değil.
Ama sadece yağ dokusuyla da alakalı değil.
Hmm.
Sadece oradaki bantlarla da alakalı değil. Ciltle de sadece hepsinden biraz biraz.